Selamünaleyküm arkadaşlar. on Eylül Salı kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç gündür video yapmıyorum. Ee, en son yavruların durumunu çekmiştik. Takip eden arkadaşlar oradan bakabilir. Bir kirli takkalı aynalı dumanlı erkekle ee, kirlilerden bir büyük dişi, yani geçen sene şampiyon olan erkeğin anası, farklı bir er- erkeğe vurduk. Yani anneden kardeş olan bir kirli takkalı erkek uçuruyorum. Evet, şu anda oynadı, görünüyor mu? İnşallah çekiyorumdur. Ayna görüntüsü yapıyor. Maşallah maşallah. Bayağı takla yapıyor arkadaşlar. Yalnız iki taraftan hafif noktalamış. İnşallah onu da kapattığında çok güzel bir kuş ortaya çıkacak. Dün fena değildi. Mustafa ile beraber izledik. kırk beş dakika gibi bir şey uçtu. Ee, kuşa da bayağı dayandı. Bugün direkt kuşları açtım. Evet. Misafir geldi. Yumurta müşterisi. Bugün on dakika uçurdum, hemen kuşları açtım. Bakalım. Bugün geç geldim çünkü. Evdeki kümesi temizledim arkadaşlar. Yani tüy mevsimi bir ay önce temizlemiştim. Temizledim, anca gelebildim. Çok güzel bir kuş ortaya çıkacak. Güzel çalışıyor. Taklası bol. Burada da yavrularımız büyüdü. Bakın bozkirli yavru var. Çok güzel. Bozkirli dişinin yavrusu. Kardeşi beyaz yavru var. iki üç tane Arap var. Buradaki Arapların yavruları. Yanar döner yavru var. Kuşlar. Çok kuşu seviyoruz arkadaşlar. Evet, şu kirlinin birkaç hareketini çekeyim. En sonki video kaç gün oldu bilmiyorum ama on gün olmamıştır ya da olmuştur, bilmiyorum. on günde ne kadar fark etmiş gördünüz yani arkadaşlar. Şimdi geldikçe çekeyim. Biraz sonra yere gelmeye başlar zaten. Buradaki kanat beklediklerimiz de arkadaşlar, bunlar uçan yavrular. Altay abi hepsini uçurmuş. Burada bayağı yavrumuz var. Burada da kanat beklediklerimiz var. Bunların çoğu hazır yere gelen, e, çevirmiş olan. Şu dumanlı da burada büyüyen yavru, dumanlı akkuyruk. O da e, teke düştü arkadaşlar. Yani şu yavruların içinde bir haftada e, bu altıncı yedinci uçuş arkadaşlar. Havadaki kuşun. Sıkta hemen tek atıyorum biliyorsunuz. Bunu da üç gündür tek atıyorum. Bugün dördüncü günü olacak. Bunları da kanat bekliyoruz. Gök takkalı canlı yayını yapmıştık. Kirli yavrular. Kirli dişi. Boz dumanlı. O başlamamış. Takla bile çevirmedi. Diğerleri hazır.
Bir tane de hiç uçmamış kirli var, şu sol taraftaki kirli takkalı. O da yine kirli serisinden bir kuş. Evet, geldikçe çekeyim, videoda fazla uzamasın. Ee, sizi de sıkmayalım. Bu taraftan alçaldı gelecek gibi. Dediğim gibi bugün yedinci teke uçuşu. Evet, döndü. İki taraftan da noktalamış arkadaşlar. Bu biliyorsunuz kirli, bizim kuşlarımızın taklası sert arkadaşlar. Bazıları şişiriyor, bazıları morartıyor, bazıları da böyle hafif kanatabiliyor. Ama çoğunu görmüyoruz. Bu da o gün elime aldığımda fark ettim. Ee, yoksa <laughs> fark edeceğim falan da yoktu yani. Bir ara havada fark ettim. Ee, taklayı böyle değişik değişik vuruyor. Ee, yere inerken kanatlarını net gördüm. Kan görmedim. Ha dedim. Ee, demek ki acıttı dedim. Çünkü kanadın tam ellediği yer koyu renk. Diğer tarafları beyaz. Yani normal üstündeki renginden. Arkadaşlar dönme dolaba bağladı ya. Dönüp duruyor herhalde. Hayvan canı yanıyor, inmek istiyor da beceremeyecek herhalde. Şu anda on altı dakika olmuş uçalı. Oynamıyor da dönüp duruyor. Video uzayacak o değil. <laughs> Şu anda yedi sekiz metreden dönüp duruyor. Evet. Dön bakalım nereye kadar dönecek. Eninde sonunda oynayacak. Şöyle aşağıya gideyim. Hamleli geliyor. Hareketleri güzel. Dün bayağı iyiydi. Mustafa ile izledik. Evet. Geldi. Geldi kuşlara doğru ama bu canlı yandığından arkadaşlar. Beceremeyeceğini biliyor hayvan. Ondan böyle yapıyor. Biraz daha beklese miydik? Keşke kuşları açmasaydık. Evet. Vazgeçti. Hafif yükselir gibi yaptı. Bu da bu arada yedinci kanada gelmiş arkadaşlar. Yani bu çok çabuk tüye girmiş. Haydi oğlum hadi. Evet, kaldırdı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz takla. Belki de fazla bulmuştur bilmiyorum da. Taklaların bak orantı şeyi, hmm, yani tonajı canı yandıkça değişiyor. Ee, siz tabi oradan e, videoda nasıl gözükecek bilmiyorum da <laughs> ben hissediyorum. Tekrar geldi. Yok. Oynamadı. Kuş yerden pırıltı verdi. Geri döndü hayvan. Hayvan canı yanıyor arkadaşlar. Yani normaldir. Ama birkaç güne düzeltir inşallah. Kuş bu arkadaşlar. Garantisi olmaz hiçbir şeyin. E, sonuçta bu bizim kendi kuşumuz. Belki elinde kapatacak. Bunların ebeleri öyleydi yani. iki, üç. Evet bakın hemen bıraktı. Kaçamak oynuyor çünkü. Evet oradan oynadı. Evet bugün dünkü kadar keyfi yok arkadaşlar. Güzel geldi. Haydi oğlum haydi kaldır. Aferin hadi. Evet altı takla yaptı ama e, kaçamak oynuyor dediğim gibi. Dün bundan çok çok daha iyiydi ama kuş bu işte. Yedinci gün arkadaşlar kırk tane kılığa girer. Daha oluncaya kadar. Daha bir de olacak moda var. Ee, <laughs> umutlarımız büyük. Biraz aşağıdan geldi. beş metre gibi yerden kafa kaldırdı. iki, üç, dört, beş, altı. Bir de tersledi yedi. Arkadaşlar o arada da atmaca geldi yani. Bakın gidiyor, benim gözüm de onda. Bakın bir yerde ha, daldı kuşa. O alıcı vallahi. İyi ki bizim kuşu almadı ha. Orada bir oyun kuşuna daldı. Evet bir o arada da bizimki geldi tekrar oyuna. O niyeti bozmuş, bu tarafa gelmese bari ya. O da dönmeye başladı atmaca. Aferin. Evet on takla yaptı. Ama canının yandığı bariz belli. E, dünkü kadar hevesli değil. Ama yine de havada kalıyor. Şu anda da yirmi yedi dakika olmuş uçalı. Ee, yani yedi günlük bir kuşa göre gayet iyi. Birkaç gün sonra belli olur. Şu kanadını iyileştirirse, takla kıvamını tutturursa sıkıntı yok. Evet.
Evet, beş takla yaptı. Bu hayvanın atışları çok güzel arkadaşlar. Çok güzel pikeli, güzel gelişleri var. Ee, ama şu anda zaten oynamak için oynamıyor. Yani şöyle bir yorayım da bir an önce ineyim kafasında. Şu anda da yirmi dokuz dakika olmuş. İnşallah kendi başına inebilir. İlk gün bir sıkıntı yaptı arkadaşlar inmede. İlk teki attığım gün zaten sıktaydı o zaman. Ee, dediğim gibi bugün yedinci günü. Evet, dönüp duruyor, inecek herhalde. Denk getirse inecek. Evet, ayağını açtı. Yani orada <laughs> hedef baktı, kaydı, vazgeçti. Yoksa ayağını açtıydı. Biraz sonra iner arkadaşlar. Yarım saati doldurdu. Daha yeni bir kuş arkadaşlar. Yani öyle geliyor. Bu tarafa verirse, oradan gelirse iner. Yönünü bu tarafa verirse iner. Dön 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 geri. Yok, orada kuş şapırdadı. O da oynadı. Evet. Arkadaşlar bu kuşta mesafe bayağı iyi olacak. Bunun bir teyzesini uçurmuştum iki bin yirmi birde. Çok seferli, çok güzel bir gündü. Yani çok dandik bir gününde kupaya uçurduk. Onda bile yirmi sekiz tane net, e, yani elli altmışa yakın sefer yaptı. Ne yapıyorsun oğlum sen ya? altmışı da belki geçmiştir. Yani abartmıyorum, şahitlerim de var. yirmi sekiz tanesini yazdık arkadaşlar. Ondan ikinci oldu. Ama normal bir hafta sonra bir videosunu çektim. kırk dört tane neti vardı. Ha, kırk dört tane oynadığı günün de dört beş tane sayılmayacak oyunu vardı arkadaşlar. Evet, şimdi indi bence. Yok, oynamadı. Girseydi inerdi. Çünkü o şekilde iniyor. Öyle alçak gelince iniyor. Evet, insin diye videoyu uzun tutuyorum. Ee, bunun annesi de arkadaşlar daha taklalı, daha atışlı, çok daha fazla taklalı bir kuştu. Perda da çok güzeldi. Onu zaten ekeliğinde açamadım. Şey pardon, yavruluğunda açamadım. Ekeliğinde ya gerçi fazla uğraşmadım. Tüydeydi çünkü mevsimden dolayı. Ee, yaz yavrusuydu o kuş. Eylül'de uçurmaya başlamıştım. Eylül'de, Eylül'ün bu zamanlarında e, sıkta falan da herhalde.
Yahut da yeni uçuyordu. Tam hatırlamıyorum ama çünkü Alpay abi tatile gitmişti. Bunu ekeliğinde açtım. Kıyamadım onu uçurmaya. Çok güzel bir dişi. Ee, kaç tane de erkeğe denedim. Bakın bütün yavrularını da düz molozun oğluna denedim. Kupaya uçurduk. Kendi kardeşine denedik. Kupa kazandı. Şimdi farklı bir dumanlıya vurdum. Ee, tabii yine sonuçta bizim kuşumuz ama. E, o da bu işte. Bunda da tek aldık. İkinci yavruyu almadık. Kuş çoğalıyor diye. Bu tek yavru. Tek büyüdü. İkinci takımını almadı. Evet, inecek gibiydi ama oyun çıkardı ortaya. Bakın atmaca arkadaşlar, öbür tarafı çil yavrusu gibi dağıttı. Çünkü orada gezip duruyor. Daha demin giden. Bakın bir kuş kaçıyor. Çatal kuyruk bir boz dumanlı. Kuş <laughs> tezmiş yani belli. İnşallah. Evet. Çok güzel geldi. İndi herhalde. Şu kargalar var ya, iki karganın yüzünden oldu. Yoksa indi o hayvan. Dibinden geçtiler. İnşallah kuş bir yere düşmeden iner. Evet, kuş gelmiş. Ben de arkalara bakıyorum. İki. O yine inemedi. Gel oğlum gel. Hadi in. Bu sefer bayağı aşağıda geldi arkadaşlar. Ben sağ tarafa bakıyordum. Haydi oğlum. Nereden geleceksin? Ayağa kaldırma beni. Şuradan gelecek herhalde. Bir görüntü gördüm çünkü. Evet, oradan girdi. Girdi, girdi, girdi. Evet, bir. Bir buçuk. Evet, bir buçuk taklayla indi arkadaşlar. Ee, otuz beş dakika uçmuş. Bence gayet iyi. Bayağı da acıkmış, hemen yere sarılıyor. Yavrumuz bu arkadaşlar. Takip edin. Kuş efsane olacak. Gerçekten efsane olacak.